Merhaba arkadaşlar. Pandemi nedeniyle okula gelemiyoruz. Ben de hem okulu görebilmek için hem de okul tanıtımı videomu çekebilmek için okuluma geldim. Okulumuzda 550 tane öğrenci, 120 tane de hem kaynaştırma hem de özel eğitim koridorundaki öğretmenler görev yapıyorlar. Hadi gelin okulumuzu gezelim. Okulumuz Ankara'da. İsmi MEV Gökkuşağı Özel Eğitim Anaokulu, İlkokulu ve Ortaokulu. Ben ilkokulu 3. sınıfa gidiyorum. Okulumuz iki katlı. Giriş katında hep sınıflar var. Üst katta ise anaokulu, konferans salonu, kütüphane, laboratuvarlar, veli bekleme odası, halk eğitim tarafından veliler için açılan kurs odaları ve idarecilerimizin odaları var. Okulumuzun bahçesinde çok güzel engelli dostu bir oyun parkı var. Binaların orta kısmındaki bölümde de törenlerin yapıldığı ve arkadaşlarımın oyun oynadığı bir alan var. Okulumuzun arka bahçesi hem oyun alanı olarak kullanılıyor hem de okula gelirken ve okuldan giderken arkadaşlarımın ve benim servislere rahat binebilmemiz için kullanılıyor. Burası okulumuzun asıl giriş kapısı. Çocuğunu okula yaya olarak ya da kendi arabasıyla getiren veliler bu kapıyı kullanıyor. Okulumuza giriş kapısından girdiğiniz zaman tam karşıda bizi Atatürk köşesi karşılıyor. Yemekhanemiz de giriş katında. Okulumuzdaki bütün öğrenciler ve veliler ücretsiz olarak yemek yiyebiliyorlar. Üst katta konferans salonu var. Konferans salonu 250 kişilik. Çok büyük. Her tarafta rampalar var. Rahatça sahneye kadar ulaşabiliyoruz ve gösterilere kendimiz katılabiliyoruz.
Arkadaşlar, burası okulumuzun anaokulu bölümü. Anaokulu bölümünde her sınıfta 10 tane normal gelişim gösteren öğrenci, 4 tane de engelli öğrenci var. Her sınıfta bir tane özel eğitim öğretmeni, bir tane de okul öncesi öğretmeni var. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar, anaokuluna girmek için çok güzel bir rampa var. Anaokulu öğrencileri yemeklerini anaokulu içindeki yemekhanede yiyorlar. Anaokulundaki öğretmenlerimiz yaptıkları faaliyetleri panolara asıyor. Eminim anaokulundaki dersler çok eğlenceli geçiyordur. Üst katta ayrıca fuaye alanı var. Orada okçuluk takımı gibi takımlar gösterilerini yapabiliyor. Sergiler açılabiliyor. Geniş bir alan olduğu için herkes istediği gibi değerlendirebilir. Ayrıca üst katta spor salonu da var. Her çeşit spor aktivitesi burada yapılabiliyor. Bu koridorda alt katta okulumuzun kaynaştırma koridoru. Benim sınıfım işte burada. Serya öğretmenim ve benim arkadaşlarım. Ben tam karşıdayım, görebiliyor musunuz? Kendi masamda oturuyorum. Panolara yaptığımız faaliyetleri asıyoruz. Rengarenk okulun her köşesi değerlendirilmiş. Burası özel eğitim koridoru. Özel eğitim koridorunda çok değişik sınıflar var. Müzik sınıfı, yaşam odası denilen bir tane sınıf ve öğretmenlerle öğrencilerin ders gördüğü sınıflar var. Ama engelin durumuna göre bazen 10 öğrenci, 2 öğretmen, bazen de 4 öğrenci, 2 öğretmen bu sınıflarda ders görüyorlar. Özel eğitim koridorundaki fizik tedavi odası. Burada öğretmenlerin gözetiminde çocuklar değişik faaliyetler yapıyorlar.
Özel eğitim koridorunda buralar destek sınıfları. Destek sınıflarında bir tane öğretmenle bir tane öğrenci birebir ders görüyorlar. Hangi konuda destek ihtiyacı varsa. Bu destek sınıflarında bir tane hayırsever yeniliyor arkadaşlar. Ben de tam inşaat sırasında geldim okula. Burası yaşam odası. Yaşam odasında öğretmenler ve velilerin gözetiminde çocuklar günlük yaşam becerilerini öğreniyorlar. Yani bir tane yatağa nasıl yatarsın, nasıl kalkarsın, nasıl toplarsın veya tekerlekli sandalyeden bir tane sandalyeye, yatağa nasıl transfer olursun. Bir tane de mutfak bölümü var. Mutfak bölümünde çekmeceleri nasıl açarsın, içindeki eşyaları nasıl toplarsın gibi becerileri burada öğreniyor çocuklar. Okulumuzun birçok yerinde rampalar ve asansörler var. Bu sayede okulumuzun her yerine rahatça ulaşabiliyoruz. Burası okulumuzun kütüphanesi. Kütüphanedeki kitapları istersek kullanabiliyoruz veya kitap okuma saatlerinde tüm sınıf olarak evden getirdiğimiz kitapları burada okuyabiliyoruz. Okulumuz kitap okuma alışkanlığını bize çok güzel kazandırıyor. Burası okulumuzun veli bekleme odası. Okula kayıt yapılırken her çocuğa bir tane refakatçi yazılıyor. Okula alışana kadar refakatçi onunla birlikte geliyor. Ben mesela okula annemle servisle geliyorum. Ben derse girdiğimde burada refakatçiler, annelerimiz, babalarımız sohbet edebiliyorlar, yemeklerini yiyip çaylarını içebiliyorlar veya halk eğitim tarafından açılan kurslar var. Daha önceki senelerde örgü kursu, ahşap boyama kursu gibi velilerin istediği kurslar açılmış. Biz dersteyken annelerimiz, babalarımız oralarda kurslara girebiliyorlar. Böylece vakitlerini güzel geçirebiliyorlar.
Burası okulumuzun asıl büyük fizik tedavi alanı. Nasıl öğretmenler desteğe ihtiyacı olan bir tane öğrenciyi alıp birebir destek yapıyorsa burada da fizik tedavi uzmanları çalışıyor. Fizik tedavi uzmanları öğretmenlerle anlaşıp kimin hangi öğrencinin fizik tedaviye ihtiyacı varsa onu alıp burada fizik tedavi yaptırıyor. Bu fizik tedavi alanında hayırsever bir büyüğümüz yaptırmış. Burası okulumuzun bilgisayar sınıfı. Bilgisayar sınıfında arkadaşlarımız sınıf olarak burada ders görebiliyorlar. Ama eğer destek olarak bilgisayar dersini seçmişseniz birebir bilgisayar öğretmeniyle bilgisayar dersi görebiliyorsunuz. Burası okulumuzun fen laboratuvarı. Fen laboratuvarında fen öğretmeninin gözetiminde değişik projeler ve deneyler yapabiliyorsunuz. Hatta okulumuzdaki bazı deneylerle yarışmalara bile katıldığımız oluyor arkadaşlar. Okulumuz fenle ilgili bize çok fazla katkı sağlıyor. Arkadaşlar okulumuzun tanıtımı bitti. Müdürüme okulumuzun tanıtımı yapmama izin verdiği için ve 2 yıl önceden çizdiğim resmi hala sakladığı için çok teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür ederim Nurullah'cığım. Okulumuz Türkiye'nin en özel okullarından bir tanesi. Bildiğin gibi 2006 yılından beri tersine kaynaştırma uygulaması yapılan tek okul, ilkokul ve ortaokul düzeyinde. İnşallah bu okulların sayısı çoğalır. Hep beraber güzel bir geleceğe yol alırız.
İnşallah bu okullardan daha çok yapılır diyorum ve bugünkü videomun sonuna geliyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşça kalın.